Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar yanlış açtım. Eğlenceli atacaktık da. Neyse bunu atalım, ondan sonra Eğlence'de geçeriz ya. Oy.
Team match, let's go.
Evet arkadaşlar.
Hiçbir şey.
Şu an bakın bomba attım. Dur.
Ne yapıyorsun?
Bomba attım.
Çekin, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu kimmiş ya? Bu kimmiş bize bomba atıyor? Bu kimmiş lan? Burada bir yerlerden olması gerekiyor. Abim iki yüz kırk dokuza geldi. Oo. Kar doksan sekiz alacağım arkadaşlar. Hmm, dört alalım hatta. dört ikisimizi de takalım. Bir ben vuran amına koyayım. Bir sal bir sal. Ölmedi değil mi arkadaşlar ya? Amına arkadaşlar. Adam huzuruyla dört x mi ne takmış amına? Seni gidi yaramaz seni. Yara. Bakın arkadaşlar yara gördüm.
Arkadaşlar bunu neden alamıyoruz biz? Çocuk da yirmi dört yaşında var bu arada. Çocuk ne biçim sevmiş çıkartınca. Bakın arkadaşlar şimdi alamadım. Ondan sonra böyle gidiyor. Gene gitti gitti.
The red team is unstoppable.
Abi iki kişi dolanır mı ya? Arkadaşlar on iki on beş. Böyle dolandırıcılık olabilir mi?
The red team is in the lead.
Target down.
Abi bu ne?
Dead. Reloading.
Dedem güldü. Oh my god. What the fuck you? Sen kimin ne var ya? Yarak. Hemen gelen varsa bana. Ananı sikeyim. Sıkamadım amına koyayım ya. Hadi iki numara. Dal dal dal. Dal amına koyayım. Ne varsa dal. Hayırdır kardeş? Siz benim arkadaşıma mı yürüdünüz? Bas baba. Bunlar kim buraya yürümek için lan? Ha? Siz kimsiniz oğlum?
Half the match is over, and the red team is in the lead.
Alırız kaçımızı ha. Adam gibi duruyor burada ama ne goruz.
The red team is about to win.
Gelen var. Onu bir gider alırdım ben ya. otuz bir otuz yedi hadi be. Koş arkadaşlar, alıyoruz bu oyunu. Ben de fırlatıyorum kanka. Bu bomba benim. Aman okuyayım, buraya geldi resmen. Şu. Gelen var, gelen var şuradan. Aldım. Abi siz niye duruyorsunuz amına koyayım ya? Arkadaşlar böyle işte ya bunlar. Bunu okudum mu ya? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar şimdi bir ayrı video çekeceğim. O yüzden kapatırım hadi. Arkadaşlar yanlışlıkla